Bağırsak sorunu yaşıyorum. Bunun da mı altında travma var? Kesinlikle bunun da travması var. Sindirim sorunları yaşıyorsan şu soruyu kendine sor. Neyi bırakamıyorsun? Bir şeyleri kafada bırakamadığında bağırsaklarını da bırakamayacak. Yaşadığımız her türlü sorunun, ağrının, sızının altında mutlaka travmalar vardır. Başın ağrıyorsa çok gerginsin, öfkelisin. Dikkat et, baş ağrıyanların şurada gerginlik vardır. Burnun tıkalıyorsa kuvvetle muhtemel korkuların vardır. Özellikle çocukluk korkuları çok burun tıkanıklıklarına neden olur. Burnu kullanmayınca et ve kemik oluşmuştur. Kişi depresyon yaşıyorsa kesinlikle yalnızlık, kimsesizlik duygusu vardır. Tiroid problemi mesela yutulan öfkelerdir. Boğaza oturur. Öksürük benim sesimi duy demektir. Astım, koa gibi sorunlar yaşar. Üzüntü, acı, keder buraya yerleşmiş demektir. Mide sorunu yaşıyorsun. Neyi hazmedemiyorsun? Mesela M S değil mi? Çok duymaya başladık. Dışlanmış hissediyordur kendini. Panik atak yine toplumda çok yaygın. Ölüm korkusuyla başlar. Mutlaka altında bir ölüm korkusu vardır. Bel fıtığı, belim büküldü deriz. Maddi kaygılardır. Yani maddi bir yükün altından nasıl kalkacağım diye kaygılanınca bel fıtığı olur insanlar. Ellerinde bir sorun yaşıyorsan neyi kaybetmekten korkuyorsun? Soruların cevapları aslında bize yaşadığımız travmayı bulmamıza da fayda sağlayacaktır. Ve bütün travmalar tamamen temizlenebilir.